Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Markanızın hizmetlerini konuşmadan sizleri kısaca bir değerli izleyicilerimize tanıtalım öncelikle.
Tabii ki memnuniyetle. Ee, Ben Emin Olcay Çelen, seksen iki İzmit doğumluyum. Aslen İzmitliyim ama bir e, gurbetçi ailenin çocuğu olarak Almanya'da büyüdüm. Orada okul hayatımı, eğitim hayatımı tamamladım. Ee, Almanya döneminde bir bina otomasyon sistemleri üreten bir şirkette on beş yıl boyunca da çalıştım. Ee, oradaki e, ailevi durumlardan dolayı kendi isteğimizle iki bin on dokuz yılında kendi vatanımıza, kendi ülkemize temel dönüş yaptık.
Evet. Şimdi tabii Almanya'daki disiplin, tertip, çalışma prensipleri biraz farklı.
Tabii.
Türkiye ile kıyasladığınızda nasıl bir sonuç çıktı? Sizin öngörünüz nedir?
Şimdi Türkiye'den kıyasladığım zaman en azından kendi açımdan şöyle söyleyebilirim. Şimdi Almanya'daki çalışma prensipleri, oradaki kalite anlayışı, onlara aynı şekilde ben Türkiye'de de buradaki iş hayatıma da uyarlamak istedim.
Evet.
Bunu sürdürülebilir bir proses haline getirdik buradan. WELDEY ailesi olarak Almanya'daki alışık olduğumuz sadece hatayı düzeltmekten yetinmeyip bunların iyi olan şeyleri de nasıl daha iyi yapabiliriz? Bunlar üzerine çalışmalar yaptık ve bunları hayata geçirdik.
Yani şöyle diyebiliriz, kalitenin üzerine daha ne kadar, ne katarız, ne koruruz.
Tabii.
Tabii teknolojinin verdiği o güzel nimetleri de kullanarak sizin oradaki aldığınız güzel disiplinli anlayışı Türkiye'de de devam ettirmek, sürdürebilmek önemli bir şey.
Doğrudur. Aynen.
Bu doğrultuda ilerliyorsunuz. WELDEY'i ne zaman kurdunuz?
WELDEY'i iki bin on dokuz yılında dönüş yaptıktan sonra şimdi zaten takip ediyorduk. Kocaeli sanayi sektörünün önemli bir, Türkiye için önemli bir yeri olan bir e, ilimiz. E, burada e, endüstriyel otomasyon üzerine daha çok yoğunlaşıp onlar üzerine kendimi geliştirip iki bin yirmi yılında WELDEY şirketinden e, biz de bu ortamın bir parçası olduk.
Evet. Tabii şimdi Kocaeli ve çevresi dediğinizde sanayi şehridir. Büyüme hedefleri olan, liman bölgeleri olan noktalarımızda olduğu için de Kocaeli'ni seçmeniz bir farklılık diyebiliriz o zaman.
Doğru.
WELDEY'in faaliyet alanları nelerdir? Size yelpaze geniş herhalde biraz.
Yelpaze geniştir, doğrudur, evet. Ee, özetlemek gerekirse ya da e, kısaca anlatmak gerekirse, e, elektriksel anlamda e, sanayi tipi, yani endüstriyel tip makinelerin E, gerekli olan ne varsa bunları, bunlara hizmet olarak sunuyoruz. E, en basitinden gerekli olan malzemeleri belirleyip bunların tedariğini sağlıyoruz. E, panoların üretimini, kablolamasını, gerektiği zaman yazılımını. Yani tabiri caizse bize mekanik bir iskelet teslim ediliyor. Biz bu iskelete de can veriyoruz.
Evet. Bir müşteri diyaloğunu çok merak ediyorum. Ben size ulaştım. Bir sektör yöneticisiyim.
Evet.
Ee, süreç nasıl ilerliyor beraber?
Süreç dediğiniz gibi aslında en önemli kelime beraber ilerliyor. Yani burada oturup hep beraber konuşuyoruz. Ee, müşterinin talepleri doğrultusunda, bütçesi doğrultusunda, onun beklentilerini karşılayacak şekilde e, bir planlama yapıyoruz. Ee, planlamayı aslında en e, başlangıç seviyesinde e, makineyi kullanacak operatör üzerinden planlamasını yapıyoruz. Yani onun kullanma şekli, onun için e, işleyişin iyi olması için, onun iş güvenliğini sağlaması için e, o şekilde e, projelendirmemiz başlıyor. E, tabii ki buradaki ana amaç e, yani o müşterimizin e, verimliliğini arttırmak. Yani onun ürettiği parça olsun, ürün olsun, e, burada ona bir fayda sağlaması gerekiyor. E, üretilen ürünlerin e, kalite seviyesinde düşüklük olmaması ya da bir sapma olmadan hep aynı seviyede kalarak e, e, bunları sağlamak için e, projelendiriyoruz.
Evet. Şöyle diyebiliriz aslında o e, sizden hizmet isteyen sektörlere siz hem iş hacminin artması, kalite, kapasite, verilerin iyi akması, bu tarz şeyler sizin için önemli herhalde.
Evet. Doğrudur.
Bunlar sizin kırmızı çizgileriniz.
Tabii ki.
Çünkü çağımız teknoloji, insanlar artık zaman kaybetmek istemeden işlerinin düzgün bir şekilde ilerlemesini, otomasyonla ilerlemesini istiyorlar diyebiliriz.
Doğru. Evet.
Otomasyon nedir? Biraz kısaca bahsedecek olursanız.
Yani otomasyon dediğimiz konu aslında e, makinenin e, elektriksel anlamda çalışması gereken her şey, verimlilik arttırması, e, süreçlerin e, uzaktan kontrol edilebilmesi.
Peki WELDEY ailesi olarak ciddi projelere imzalarınız var.
Doğrudur.
Biraz orayı kısaca bir açalım. Bir de finalde tabii sizi tercih eden müşteri portföyünüzde de neler söylemek istersiniz?
WELDEY ailesi olarak birçok yurt içi ve yurt dışı projeye imzamızı attık. Ee, buradaki e, bizi tercih eden firmalara ben buradan teşekkür etmek istiyorum.
Evet.
Ee, bizi tercih ettikleri için, bize onların çözüm ortağı olma şansı verdiği için teşekkür etmek istiyorum.
Peki ben size, eşinize başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
İlerleyen zamanda markanızın sağlam adımlarında görüşmek dileğiyle sektörünüzle ilgili hizmet arayacak herkesi alt banttaki bilgilerden sizlere ulaşmaları yeterli diyelim. Kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
İleride tekrar görüşmek dileğiyle ağzınıza sağlık.
Sağ olun.